İleride araba duruyor.
Teşekkür ederim. 一応上は聞いてくるの嬉しい。みんな今のとこ聞いてる。
En sonuna kadar git mavi bina.
Gittiğimizde olmuştur ama rezervasyonda da
Diye kaç defa şey yaptım. Yok köye gidiyoruz dedi. Yok bir şey dedi. Gidemeyeceğiz herhalde falan diyordum. Sonra işte köydeki işler bitti. Hadi hazırlanalım gidelim. Paldır küldür. Otel bulduk şeyden neydi o internetten. Var ama çok değil. Şeyde.
Sen
Allah razı olsun. Hocam beş yüz seksen beş yaptı toplam. Biraz büyük poşet vereceğim. Yolda belki bir şeyler koyarsınız. Bilginiz olsun.
Şunu tutsana.
Şöyle buyursunlar efendim. Bağlanıyor dedi ama bugün biraz internetlerde bir şeyler mi var yoksa bizde mi var bir türlü çözemedim. Tekrar deneme olur mu hocam? Efendim bereket versin.
Hayırlı işler.
İşiniz rast gelsin hocam. Ayaklarınıza sağlık.
Bu neydi abi verdiğin?
Efendim karşıda gördüğünüz siyah cevizli ezme, haşhaş ve tahinin birleşimi kahvenin yanına.
Hmm.
Özelliği ise şu, bizim torun pek rahat durmadığı için argesi ancak ancak Eskişehir değil Türkiye'nin her yeri leblebi kurabiyesi yapıyor ama Ayşe Hanım'ın sakız çekmesi başkadır diye düşünüyoruz.
Yapıyor ama bize.
Bakalım ne diyeceksiniz hocam. Özellik ise gluten sıfırdır. Çölyak hastaları rahatlıkla tüketebilir. Özellikle şu ibareyi koymak biraz cesaret ister hocam. Bu glutensiz olduğunu gösterir.
Hmm.
İlk yediğiniz cevizliği de şudur.
Hmm.
Çöğeni kendimiz çeker. Artı iki tonluk bir susam değirmeni, değirmenden çektiğimiz tahinimiz ve o da aynı sıcaklıkta direkt kazana girer.
Neden? Hmm.
Kakaolunun fiyatı iki yüz yetmiş yarımşar kiloluk, uzun yola dayansın diye vakum ambalaj var. Sadesi de iki yüz altmış lira kilo fiyatı.
O zaman evde time var mı ya?
Gerçek tahin diyorsanız orada karşıda abicim, sabah geldi. Bizim için bir litre yani peyniri buzdolabından çıkardık, buzdolabına girer. Ama domates biberi de yine dolduruyorsunuz buzdolabına, çabuk bozuluyor.
Dubai çikolatası mı yaptın abi?
Hayır abi, ben çalıştığım firma satmıyorum, onu söyleyeyim sana. <laughs> Ben satmıyorum, samimi söylüyorum.
Bundan alıyorum abi.
Çünkü sebebi ise onun içinde ne olduğunu bilmiyorum.
Met helvası bunlar.
Şu da met helvası.
Evet.
Bunlar.
Şöyle yaptım.
Ya da sade helva alayım ya, sade.
Ayçiçek yağı ve Eskişehir şeker pancarından oluşan bir güzelliktir bu. Katkı yoktur, ilave yoktur. Pişmaniyeyi çok benzetirler ama biz trans yağ margarin kullanmıyoruz.
Abi bir tane sade olsun abi, sade ver.
Özellik. Bir tane sade verdim hocam.
Ben de alacağım mesela.
Yetti. Peki efendim.
Dedemlere kurabiye aldım.
İşte bunu dedik.
Onlar
Buyurun.
Ne?
Geldim efendim. Geldim efendim. Şimdi ilk satmış olduğunuz sadeydi. Bana bir daha döner misiniz arkadaşlar? Bu da yirmi yedi yaşındaki üçüncü nesil torunumuzun icat ettiği metelva. O gördüklerinizin içinde. Bunun içine un koymadık. İçine leblebi yaptık. Leblebili metelvayı sadece biz ürettik. Sade kakaolu, leblebili ve Antep'te olmak kaydıyla dört çeşit met helvası üretiyoruz. O da dörtlü set olarak karışık üründür ve altı yüz gramdır. Sizden istediğim, aldığınız ürünlerin hiçbirini buzdolabına koymuyorsunuz. Çünkü buzdolabına giden bütün şekerleme ürünü bozulur. Pirinç makarna nerede duruyorsa oraya koyun. iki ay, üç ay, beş ay, altı ay sonra açın yiyin. Hiç çekinmeyin. Çünkü hepsi vakumludur.
Hayırlı işler abi.
Hocam teşekkür ederim. Efendim?
Bunlar nereydi?
Hayırlı işler.
Sağ olun. Leb, evet, saydı efendim. Sade var, kakaolu var, Antepli var, leblebi var.